Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü videomuzda AYT biyoloji sorusu çözeceğiz ve bu soruda neredeyse 11. sınıfta gördüğünüz tüm sistemler konularını tekrar etmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle bir sorumuza baktığımızda bakın sekretin diyor mesela sindirim sistemi, parathormon, adrenalin, endokrin sistem, asetilkolin hem dolaşımda hem destek harekette görüyoruz. Lüteinleştirici hormon yani kısacası LH hem üriner sistemde hem de arkadaşlar endokrin sistemde görüyoruz. Şimdi gelin sorumuzu okuyalım. Aynı hormon farklı yapılarda, bakın aynı hormon farklı yapılarda birbirine zıt etkiler gösterebilir demiş. Yukarıdaki hipotezi doğrulamak için aşağıdaki önermelerden hangisi örnek verilebilir demiş arkadaşlar. Aşağıdaki örneklerden hangisi verilebilir demiş. Şimdi sekretin karaciğer ve pankreasa etkisi demiş arkadaşlar. Şimdi sekretine baktığımızda sekretin hatta bir de altına kolesistokini yazayım. Bakın ince bağırsaktan salgılanan iki tane hormon bunlar arkadaşlar. Sekretin ve kolesistokinin. Kolesistokininden başlayalım. Kolesistokinin ne yapıyordu arkadaşlar? Bir pankreası uyarıyordu. Bir de safra kesesini uyarıyordu. Şimdi pankreastan ne yapıyordu arkadaşlar? Sindirim enzimi istiyordu. Pankreasta bulunan hangi sindirim enzimleri var mesela? Kimotripsinojen var. Tripsinojen var işte arkadaşlar. Mesela prokarboksipeptidaz var. Sonra nükleidaz var. Nükleotleri sindiren. Bir de lipaz var. Yağları sindiren enzim. Bunların salınmasını uyarıyordu. Safra kesesini ise uyarıp safra sıvısının salınmasını uyarıyordu arkadaşlar. Safra sıvısını nereden salıyorduk? Koledok kanalından. Bunu koledok kanalından. Bunları da arkadaşlar pankreas Wirsung kanalından salıyordu. Ve bu Wirsung'la koledok ikisi geliyordu arkadaşlar. Buradan böyle ince bağırsakta duodenumda bulunan Vater kabarcığından arkadaşlar bunlar birleşip işte ince bağırsağa giriyorlardı diyebiliriz. Bu şekilde özetlemiş olduk. Bir de şunu da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Safra sıvısı bakın karaciğer tarafından salgılanıyor. Yani karaciğer salgılıyor ama safra kesesi fazlasını depoluyor diyebiliriz. Bakın çok fazla düşürecekler bu tarz sorularla. Diyecekler ki mesela safra kesesinden salgılanan safra sıvısı direkt yanlış zaten. Şimdi sekretine baktığımızda sekretin bir pankreas uyaracak. Bir de bu sefer bakın safra kesesine değil karaciğeri uyaracak. Karaciğeri uyarıp ne yapacak? Safra üretmesini sağlayacak. Bakın dikkat edin, bir daha vurguluyorum. Karaciğer safrayı üretiyor. Ve buradan işte sekreti karaciğerden safra üret diyecek yani karaciğere. Pankreas uyarıp arkadaşlar bikarbonat iyonları salgılatacak. Bu bikarbonat iyonları baziktir. Şimdi ne biliyoruz biz arkadaşlar? İşte şurada mesela mide olsun bakın. Mideden böyle ince bağırsağa gelecek işte besinler. Midenin ortamı asidik arkadaşlar. Şimdi ince bağırsağa gelen besinler ince bağırsağın ortamı bazik. Şimdi bu asidik, bu bazik yapıya girince burada bir tahriş olmaya neden olacak. Yani nasıl diyelim ona bir zarar olabilir burada. Dolayısıyla bunu engellemek için işte ince bağırsak gidiyor pankreastan bikarbonat salgılattırıyor. Bu da bu asidik kimusu bazikleştiriyor. Yani pH'ini yükseltiyor ve böylelikle ince bağırsak kendini korumuş oluyor arkadaşlar. Güzel bir özet yapmış olduk.
Şimdi sorumuza geri dönelim. Sekretin karaciğer ve pankreası etkisi. Ne dedik arkadaşlar? Hem karaciğer hem pankreası uyarıyor dedik bakın burada. Dolayısıyla ikisini de uyarıcı etki yapacak. Burada bakın zıt bir etki olmasını istiyordu. Bu yanlış. Yani bu olmadı. Parathormonun ince bağırsakta böbreklere etkisi. Şimdi parathormon deyince şurada üstte yazıyorum bakın. Aklımıza kalsiyum metabolizması gelecek arkadaşlar. Bundan da sorumlu temelde iki tane hormonumuz vardı. Bir tanesi kalsitonin hormonu, bakın tiroid bezinden salgılanıyor. Tiroid bezinden iki tane hormon salgılanıyordu. Biri tiroksin, biri de kalsitonin. Bir de arkadaşlar paratiroid bezinden salgılanan parathormon var arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın bu kalsitonin ne yapıyordu arkadaşlar? Kalsiyum seviyesi, kandaki kalsiyum seviyesi gereğinin üstüne çıkınca kalsiyum seviyesini azaltıyordu. İşte ne yapıyordu? Mesela kandaki kalsiyumu kemiklere geçiriyordu falan. Parathormon da aynı şey, tam ters etki olarak bakın bunlar birbirinin antagonistidir arkadaşlar. Antagonist ne demekti? Birbirine zıt etki yapan hormonlar. Biri azaltıyor, biri arttırıyor. Mesela insülin, glukagon. İnsülin kan şekerini azaltıyor, glukagon arttırıyor. Onlar da antagonist. Peki parathormon ne yapıyor arkadaşlar? Eğer kalsiyum gereğinin altına düşerse ne yapıyor arkadaşlar? Onu yükseltip normal seviyesine getiriyor diyebiliriz. Şimdi dolayısıyla ne yaptı arkadaşlar parathormon? Kalsiyumu yükseltti bakın. Yani kemiklerdeki kalsiyumu kana verir. Aynı şekilde mesela böbreklerden kalsiyumu geri emer. Geri emmek ne demek? Bakın böbrekte kalsiyumu alıyor, kana geri emiyor. Yani kana veriyor demek istiyor. Aynı şekilde ince bağırsaklardan da kalsiyumu geri emer, kana verir. Ve burada bir şey daha bilmemiz gerekiyordu. Bakın ince bağırsaklardan kalsiyumu emerken burada bir D vitamini aktivasyonu gerekiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ikisinde de kalsiyumu geri emdi. Yani zıt bir etki yok arkadaşlar burada da. C'ye bakalım. Adrenalinin mide ve bağırsaklara etkisi. Şimdi adrenalin heyecan panik durumunda salgılanan bir hormonumuz arkadaşlar. Genelde çoğu şeyi arttırıyor. İşte kan basıncı, kalp hızı falan çoğu şeyi arttırıyor diyoruz. Fakat özellikle ne diyorduk? Sindirim sistemi faaliyetlerini yavaşlatır. Onlar da bakın mide ve bağırsak hareketleri. Bunları arkadaşlar yavaşlatır. Bakın ikisini de yavaşlattı. Dolayısıyla burada zıt etki olmadı. Şimdi gelelim D şıkkına. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Biraz yer açılsın. Evet. Asetilkolinin kalbe ve iskelet kaslarına etkisi. Bakın asetilkolin birçok sistemde karşımıza çıkıyor. Çok önemli bir hormon arkadaşlar. Ben soru değeri olduğunu düşünüyorum. Şimdi asetilkolin kalbi ne yapıyordu? Kalbi yavaşlatıyordu arkadaşlar. Bunu bakın şuraya altı biraz yer açıp anlatmaya çalışayım. Evet. Şimdi bakın bizim kalbimizi arttıran ve azaltan faktörler var değil mi? Arttıranlar, azaltanlar. Şimdi arttıranlar neydi? Hani böyle kafeindir, o tarz şeyler arttırıyordu arkadaşlar. Adrenalin mesela, nöradrenalin. Bunda bu arada karıştırmayın. Şuraya yazalım mesela. Hani adrenalin, nöradrenalin sanki birbirinin antagonisti gibi ama hayır, kesinlikle değil arkadaşlar. Bunların ikisi de mesela kalp hızını arttırıyor yani. Bunlar birbirinin zıttı gibi düşünmeyin şuradaki norekinden dolayı. O farklı bir şey arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani bunlar ikisi de benzer çalışıyor diyebiliriz. Peki bizim için burada azaltanlar aslında daha değerliydi. Neden? Çünkü çoğu şey arttırıyor dedik ama azaltanlar sadece iki tane bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir tanesi vagus siniri.
Bu kalbin çalışmasını yavaşlatıyor. Diğeri de asetilkolin hormonu. Bakın onu şöyle ACH şeklinde kısaltarak gösterebiliriz. Kalbin çalışmasını yavaşlatır arkadaşlar. Bu ikisini unutmayın. Zaten bunların dışında çoğu şeyi hızlandırıyor dedik. Şimdi iskelet kaslarını ise bu asetilkolin arkadaşlar hızlandırıyor. Onu da şurada anlatmaya çalışayım. Evet. Şimdi bakın ne diyorduk biz? Şöyle işte motor 3 plaklar oluşuyordu değil mi arkadaşlar iskelet kasında ve bu motor 3 plakların şu bölgesinde bakın asetilkolinler birikiyordu. Yani bu asetilkolinler de ne yapıyordu? Kasın kasılmasını sağlıyor. Yani iskelet kaslarının kasılmasında etkili arkadaşlar. İşte sonra bu asetilkolinler gidiyordu işte buradan uyarıyordu endoplazmik retikulumları. Bu endoplazmik retikulumlardan işte ne oluyordu arkadaşlar? Sarkolemmaya, daha doğrusu buna bir sarkoplazmik retikulum diyorduk kas hücresinde. Sarkolemmaya yani sitoplazmaya kalsiyum salgılıyordu ve böylelikle kas kasılması gerçekleşiyordu. Bakın yani asetilkolin kasa olumlu bir etki yaparken kalbe olumsuz bir etki yaptı. Dolayısıyla zıt etki gösterir diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. E'ye de bakalım. Lüteinleştirici hormonun testis ve yumurtalıklara etkisi yani LH'ı demiş bize. LH arkadaşlar üriner sistemde daha detaylı görüyoruz zaten ama endokrin sistemde de biraz bahsediyoruz. Şimdi LH ne yapıyordu? Testisleri uyarıp arkadaşlar buradan Leydig hücrelerimizden testosteron salgılanmasına uyarıyordu arkadaşlar. Testosteron. Bu testosteron da işte ikinci cinsiyet özelliklerinin oluşmasını sağlıyordu diyebiliriz arkadaşlar. Yumurtalıkları ise uyarıp ne yapıyordu arkadaşlar? Ovulasyonu yani yumurtlamayı sağlıyordu. Bakın ne yaptı? İkisini de uyarıcı etki gösterdi. Dolayısıyla bu da zıt etki olmadı arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bakın özellikle dişi genital sisteminde şöyle grafikler oluyor mesela. Şöyle 14. günde böyle bir tane hormonun pik yaptığını görüyoruz. Bunun ne olduğunu sorarlarsa buna LH diyoruz arkadaşlar. Bu bilgi de birçok yerde karşımıza çıkıyor. Böylelikle arkadaşlar bu güzel soruyu hem çözmüş olduk hem de sistemleri tekrar etmiş olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.